Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün saat üç buçukta saldım koyunu. Çünkü hava sabahtan beri sulu sepen yağıyordu. Yağmur yağıyordu. Bayağı çok güzel yağmur yağdı. Yukarı yaylalara yani bayağı kar yapmış. Biraz önce Karahisar'da Selim arkadaş aradı. O dedi arkadaş buralara kar yağdı, tap bembeyaz oldu. Sizin orada var. Burada sulu sepen yağıyor demiştim. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Şu dumandan yukarı beyaz arkadaşlar. Kar yağdı yani. Yukarılara kar yağmış. Artık gece belki buraya da gelir. Köpekleri salmadım ama inşallah bir sıkıntı olmaz ya. Hey! Hey! Nereye gider şuna? Peli daha gider. Peli de şuna. Varacak! Geç! Üş! Üş! Hem hiç olmazsa şöyle iki saat yaylıyor hem de stresini atıyor. Ahırda kapalı kaldığı zaman meraya alışkın hayvan ister istemez stres yapar. Yani verdiğin ne kadar verirsen ver. Yediği ancak karnını aç kalmamak için yer. Yani üstüne bir şey koyduğundan değil. O yüzden hem stresini atmış oluyor, hem sulanıyor, hem biraz yeşillik ot yiyor, pelit yiyor. O yüzden yani bir saat de olsa, iki saat de olsa havaya kardı, kayveye gittim. Kayvede arkadaşlar dedi haydi oyun oynayalım dedi. Benim işim var, ben koyun salacağım dedim. Bu havada koyun salacağım diyor. Biz, bizimkiler diyor ahırda diyorlar. Ya ahırda o şeker de eriyeceğim iki saatte.
Şey, yağmurluğunu alacaksın ya da şemsiyeni. Yağdığı zaman giyeceksin. Açtığı zaman şey yapacaksın. Devamlı kalkıp da ırbıktan döker gibi yağmur mu yağacak? Bak şimdi aşağı doğru sallandı şimdi. Şuradan bir atacağım geriye. Evet arkadaşlar, artık yavaş yavaş kar köye inmeye başladı. Yaylalarda daha çok görüyorsunuz. Belirli bir yerden sonra, yani yükseklikten sonra kar, kar var. Aşağıda yok ama şu kar olan yerlerde hep ağaçların başları bile kar olmuş. Yani gerçekten güzel bir görüntüsü var. Dün koyunu üçten sonra salmıştım. Çünkü yağmur yağardı. Sulu sepen yağıyordu. Bugün herhalde büyük bir ihtimal gitmez koyun. Çünkü dediğim gibi böyle hava yağmazsa, böyle kapalı olsa bile giderim. Şu açık yerlere giderim hiç olmazsa. Yani gezer gelir sulanır. Yani ahırda durmaktansa. O yüzden süper bir görüntü var. Şimdi köpeklerin yalını vereceğiz. Değil mi Güdeğim? Bu arada arkadaşlar Güdeğin de kulakları duymaz oldu. Güdek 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 bak. Duymuyor. Yani iyice artık yaşlılığın belirtileri. Değil mi oğlum? Ha, bak az duyuyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Önce hayvanlarımızın karnını doyuruyoruz. Ondan sonra kendimizin ahıra baktık. Emiş Hanım kahvaltıyı hazırlıyor. Ben de köpeklerin kahvaltısını verdim. Değil mi oğlum? Maşallah güdeğimin var ya. Gerçekten boğazı süper. Bak Babi de içinin ekmeğini itliyor. Güdek yaşına göre ayrı bile zehirin yediğini yiyor. Bak bu bunun ikinci, ikinci çanağı. Ne oldu kızım? Dur bunu çekeyim kenara, zincirine takılıp dökülmesin. Hiç olmazsa. Köpekler de arkadaşlar dağa gitmediği zaman fazla yemiyorlar. Yani tabi burada bağlı durdukları için hareket etmiyorlar, yediğini yapmıyor. Ondan dolayı. Ama dursun önlerinde. Başka köpek gelip de yiyecek değil. Değil mi zehirim? Vay aslanım vay. <laughs> Ne oldu? He? Haydi git, haydi. Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Hayır, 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 çık oğlum, çık değil. Gidelim. Gel oğlum bakayım. Karlı video gibi çıktı, gel. Gel, gel, gel. Vay be. Burada Halil Koca'nın eviydi arkadaşlar. Yani Halil ismi. Beni çok severdi küçükken. Hep şey derdi. Deli Macarlar. Bizim sülaleye baba tarafına deli Macarlar derler. Anne tarafına beş katlı tarafı derler. O yüzden bu rahmetli Halil dayı devamlı gel bakayım deli Macarlar, git bakayım deli Macarlar. Hep öyle derdi. Gerçekten özlemişiz şey ya, karın görüntüsünü. Süper. Arkadaşlar bu da benim eski köpeğim vardı, Buddy. Onun yavrusu. Yani Babi'nin kardeşi. Burada bir komşu var arkadaş Sinan. Ona vermiştim bunu iki bin on dörtte. Bu da altı on yaşında bu da. Yani bu da yaşlandı bayağı. Ama sesi aynı Buddy. Havladığı zaman ben hemen yani Buddy anımsatıyorum sesi. Çık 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 çık. Al. Aslan. Gel. Buddy bir efsaneydi ya, değil mi? Oğlum anam. He? Bugün de saat ikide saldım arkadaşlar koyunu. Yani sabahtan karlıydı. Buraların karı erimiş, ağaçların başı, yerler erimiş. Bura ne tarafı? Bura Şeykem. Doğan Kayası tarafı. Şu anki çıktığım yer Gökbel'in tepeye çıkacağız şimdi. Oradan köyde göstereyim size bir.
Burada meşe palamudu yok. Varmış ama dedim ya daha önceki videomda söylemiştim. Köyün davarı bitirmiş. Domuzlar da dumanı çıkarmış. Ama tabi kuru diri tek tük bulacaksın diye koşuyor. Şimdi yukarı çıktığında koşmadı artık. Yukarıda fazla meşe ağacı yok. Belirli bir önceden üzüm bağı olduğu için. Şuna baksana, nereye gidelim, nereye gidelim? Burada bir de köralak yuvası var. Ee, burası Dıdıgemi'nin bekçi evci arkadaşlar burası. Önceden buralar bekçiler üzüm bağlarını beklermiş. Yani her bölgenin şeyi varmış. Bura bekçi burada kalırmış. Bu Gökbel bölgesinin üzüm bağlarını bekleyen bekçi burada kalmış. Karşı Adatepe'de var. Bu karşıda var. Yani bu şu an bizim köyün gördüğünüz bütün çevresi dağlar işlenirmiş. Yani her sene baharın kazılır, güzün üzümü asması toplanırmış. Ama şimdi bağlar dağ olmuş. Yani adam kalmamış bir kere köyde dağ. Bağ olmasın ne olsun. Pardon. Bağlar dağ olmasın ne olsun. Nereye gidelim, nereye gidelim şuna? Nereye gidelim ulan? Arkadaşlar bu karşıdaki o da taşın ismi de Ağrı Taşı diyerek geçiyor. Yani o bölgenin ismi Bardakçıl. Şu karşıda soldan boğazın soluna Bardakçıl, sağına Akboğar derler. Yukarıda araba yolun bittiği yere bir tane su var. Çok güzel. Bacak gibi, belim gibi su akıyor. Yani en suyun az zamanında bacak gibi su akıyor. Boğazın bahçelerini hep oradan sularlar. O suyla sularlar. Nereye gidelim, nereye gidelim şuna? Kırr, kırr.
Ya ağaçların dibinde bir şey yok. Boş boşuna koşmayın ağacın dibine ya. Ağaçların diplerini bir yoklayacaklar, ondan sonra dura var ayakla, bırak ayakla yani. Dağa getirdiğime dua edin bak. Değilse nasıl olsa evde saman yiyorsunuz. Ha ben canınızın sıkısı bir gitsin diye getirdi beni. Şu ağacın dibine herhalde alış varmış bak, oraya toplandılar. Bu taraf açık arkadaşlar. Şu önümüzdeki tepeden öbür taraf hep sis. Görünmüyor. Erenler Dağı zor görünüyor. Bak. İyice bak nasıl toplarlar. Sanki aynı Kemal Sunal'ın filminde diyor ya, bugün bedava diye. Aynı hesap koşun dediği gibi şarapçının bunlar da koşuyor. Vay yavrular vay. Hemen nasıl uyuyorlar bak. Koyunlar gelmeden şuraya bir çekene şimdi görünmez. Toplan toplan kalmasın dene. yirmi beşe baksana sen. Vay yavru vay. En önde de bu geliyor. Şu ardıcın başında kalanlardan var. Onlar da birkaç tane ben yiyeyim ya. Evet arkadaşlar. Bu tarafa geldiğim zaman çay hep burada içerim. Şu geçinin olduğu yerde. Hatta babam da burada içiyor çayı. Artık babam şimdi dağa gelmez oldu yani. Hayvanları azalttı, dağa salmıyor. Burada işte çay takım falan babamın burada. Bakalım aynı. Çaydanlığı var.
Çay da var. Şeker de var. Keş de var. Hepsi var. Hiç olmazsa burada suyu da var. Suyunu da asmış buraya. Bunu tekrar buraya asalım. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Yaylalar şimdi sisten görünmüyor arkadaşlar. Kardan. İşte yaylayla buranın arasında hemen hemen yedi yüz metre var yükseklik olarak. altı yüz otuz falan olması ama ya altı yüz yetmiş ya altı yüz otuz ikisinden biri. Yayla ben tam bakkalın önü bin yedi yüz elli. Bizim bura yedi yüz metre var ya, bizim kahvenin önü bin elli. yedi yüz metre var. Geçi geçi yere gide. Yok yok pelit yok, yürü. Geçek nereye giden ya? Allah Allah, o ağacın gibi bu ağacın gibi dolanıyorsun ya. Çıt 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 çıt. Şey. Arkadaşlar yazın var ya buraya gerçekten çok fazla yağmur yağmış çünkü şey kalmamış ya, toprak kalmamış. Her taraftan şey akmış, su akmış. Burası da şu önümüzdeki dik yamaç yerde Gökbal, Gökbel'in deli yamaç diyoruz. Arkadaşlar bura bile önceden bağımış bak. İnanın kesinlikle yukarı doğru zor çıkılır. Dik aşağı zor inilir. Anca yan yan gidebilirsin burada. Burayı üzüm bağıymış bura. Adamlar burayı kazıyormuş ya. Vallahi.
Şu içindeki ağaçlar hep yabani armutları aşlamışlar. Yani şimdi iyi armut ama tabi kurumuş, armut vermiyor. Önceden tabi armut marmut oluyordu. Nereye gider? Yok şuna! Hay gözünü sevdiğim be. Yani gerçek diyorum yani alıştığımızda bilmiyorum arkadaşlar da. Benim yaşlılığım iyi olmayacak. Özellikle bu dağlara çıkamadığım zaman yani bilmiyorum da çabuk mu ölürüm bilmiyorum. Ya sabah koyunların saman yemini verdik. Kahvaltımı yaptım, yattım. on ikide kalktım tekrar. Hava yine yağıyordu. Salmadım. Nasıl olsa koyunların samanı verdik diye salmadım. Kahveye gittim. Bir oyun oynadım geldim. Hava açılmış, yükselmiş. Ondan sonra saldım. İsteyesem salmadım ama olmuyor arkadaşlar, duramıyorum. Alacaksınız şuna, şuna. Daha ileride bir alacak acı var. Orayı var ya bak. Dinime var ama benden, senden benden iyi biliyor. Şimdi onu bir atan geriye de. Kızım kal orada. Al Zehir gel oğlum bakayım. Garibi salmadım arkadaşlar. Bunlar da dün salmadık zaten. Garip sabah salın hani boyundaki ipi kopartmış. Yani zinciri bağladım, ipi kopartmış. Orada bir tane sokak köpeği var, o geliyor. Köpekler dağa gittiği zaman köpeklerin çanağında kalan yalı yemek için oraya geliyor. Tabii köpekler dağa gitti sanıyor. Köpek oraya geliyor. Kopartmış garip zinciri. Onu salmadım. Güdekle uçuyor. Güdek nerede la? Nerede güdek? <laughs> Benim sağırım nerede? Güdek sağır güdek oldu artık. Arkadaşlar Zehir de iki yaşını doldurdu. Şu an iki buçuk yaşında. Ama kalınlaşmaya başladı. Kalınlaşıyor. Bak geriye atınca nasıl yaylıyor gördünüz mü? Zehirim. Vay aslanım vay. Vay aslanım vay. Benim dedektörüm bunlar ya. Arkadaşlar aynı bundan üç yıl önceydi ya. Evet, üç yıl önceydi. O zaman daha Eto'ya Yani bir yaşında yoktu. Onu getirmemiştim yani. Ne olur ne olmaz belki köy içinde. İlk yayladan göçtüğüm ben bir gün sonraydı. Burada aynı çay içiyordum. Koyun burada şurada yaylıyor. O zaman Güdek, Ölen Badim, Babi, Garip. Dördü bir. Tam şu koyunun önündeki belende yatıyorlar. Ben çay çeken aşağı ormanın içine doğru bir gittiler boğaza. Ben çay içtim, kırk beş dakika olduğum yerden kalkmadım. Koyun da o tepeye tam şu önümüzdeki belene vardı. Oradan döndüreyim diye geri döndüm. Vardım. Bir baktım aşağıdan Babi, Garip, Güdek geliveriyor. Ama dilleri sarkmış. Hani şeyi takip ediyor. Ben, bu olay da kırk beş dakika bir saat falan geçiyor. Köpekle gidip de geldi, gelinceye kadar ben çay içtim. Baktım geriye bakıyorlar. Şu karşıdaki şey var bir tane bak. Orada görünüyor. Bahçe evi var. O bahçe evinin önündeki o düzlükte benim ölen bacının sesi var. Hemen oradan Garip, Güdek, Babi de nasıl onun orada sesini duyarken beraber geçtiler. Ben en son gördüğümde Badi ile Garip şu karşıda iki tane ev var. O evin üstündeki o hafif beyazlık kar var. Orada gideki gördüm idi. Güdek ile Babi'yi de şu aşağıda gördüm işte. Hani herhalde kurt iki taneydi. Biri bir tarafa gitti, biri bir tarafa gitti. Güdek, Babi saat üç buçuk, dört gibi koyunun yanına geldiler. Garip ile Babi gelmedi. Bu geçen gün köpek yavrusu getirdiğim arkadaşı aradım. Durali. Bekele'nin muhtarı. Onu aradım arkadaş. Köpekler o tarafa geldi. Onun köpekleri de kalabalık. O zaman iki parça sürüsü vardı. Bir geçisi vardı bir. Var ama bir şey var. Dedim arkadaş köpekler vurdular gittiler. O tarafa gelip de köpeklere boğuşmasına boğuşturma köpekleri diye. Çünkü iki köpeğe onun o zaman altı yedi tane köpek vardı. Dedim o da tamam arkadaş bu tarafa gelmedi ben. Benim olduğum sürünün başına gelen olmadı. Öbür sürüdeki çobanı arayayım dedi. Ondan sonra yukarıda Kayapınar köyü var. Oranın çobanını aradım. Ama o zaman gittikleri zaman uzak gidiyorlardı. Yeter ki görsünler. Babiyle şey, garip. Gittikleri zaman uzak gidiyorlardı. Akşam saat on iki oldu gelmediler. Sabah saat dokuzda geldi köpekler. Artık nereye kadar kovdular. Nereye kadar şey yaptılar. Ha, o kurt bir daha bölgeye uğrar mı? Zor. Çünkü niye? Burada herhangi bir tehdit olmadığı sürece burada benim yanımda olsun, başka bir arkadaşın yanında olsun dolanır. İlla ki birinden alır.
Yaşamak için, onları öldürmek için yaratılmış. Hayatta kalmak için öldürme içgüdüleri çok yüksek bir hayvan. Ha böyle yayılıp canımı yiyin ya. Çaldır çaldır çaldır. İlla bir gezeceksiniz, bir yoklayacaksınız ağaçları yani. Yolun işte otu. Şimdi diyelim ki geldiğim yere doğru gideceğim. Oranın otu biraz fena değil. Sıyıracaksınız orayı. Sıyırmadınız mı olmaz. Yine de bu zamanda güzel ot var arkadaşlar dağda yani. Ha, bir de şu var. Hayvan kalmadı. Önceki gibi yapan yok. Bizim köyde toplasanız şu anda beş yüz altı yüz ancadır yani. Nadir yani, altı yüz anca hayvan var. Nereye gidelim, nereye gidelim? Saat altıya kadar gideyim ya. Gitmeyeyim eve. Eve gidip ne yapayım? Eve gideceksin, yemek yiyeceksin, kahveye gideceksin. Yani her zaman rutin işler. Orada bir köy var. O köy benim diyenlerin köy burası. Çatlı ne kadar Türkiye genelinde, dünya genelinde insanlar varsa beni takip eden onlara hiç olmasa belki elli yıldır, kırk yıldır köye gelmeyen insanlar var. Onlara bari şöyle köyü göstermiş olayım ama abi kırk yıldır, elli yıldır gelmeyen insanlar var. Onlar zamanında köyü bıraktıklarında böyle değildi köy. Şimdi evde çatısız ev yok. Nadir yani. Tek tük bir veyahut da iki tane anca var benim bildiğim. Gidelim, nereye gidelim şuna? Hey! Şuna peli de sivridir ya. Bakayım şu aşağıda ağaçların dibinde varsa döndürüvereyim. Hiç olmazsa toplasın, yedi otu sıkıştırsın. Az buralarda var gibi geliyor ama tabi domuzlar bıraktıysa. Varmış ama domuzlar bitirmiş bitirmiş.
Evet arkadaşlar, bakın bu gördüğünüz sumak. Bak buraları hani bilen olmadığı için mi yoksa ters düştüğü için mi buralar kalmış. Bak keçiler bunu çok seviyor. Ama yol boylarında bizim burada çok bundan. Bu sumağı var ya, adam hususi yövmeyeci kadın buluyor. Toplattırıyor bunu. Satıyorlar mı artık ne yapıyorlar bilmiyorum. Yövmeci de toplattırdığına göre yüzde yüz satıyordur o adam. Bakın bu arada çok. Şura hep sumak şöyle. Bu aşağı derenin ismi de arkadaşlar Koyağıçı diyerek geçiyor. Şu en sondaki evin altındaki altı şu kavaklara kadar bizim kendimizin. Ama tabi veresel olduğu için sıkıntılı. Kelin var mı başını kaşıyacağım. Hiçbir işe yaramaz. Ama sen bir çivi çak veya tabi kazma vur. Hemen o benim de yerim hakkım var orada. O sen yapan da ben ne yapmayacaksın? Hani insanlar böyle olmuş yani. Bu kendi kardeşin de olsa öyle olmuş yani. Şu anda saat beş buçuk arkadaşlar. Şimdi şuraya varacaksın. Oradan bir döndüreyim aşağı doğru. Şu alandan ağrı şöyle şöyle ya aşağı yola ineceğiz.